Herkese merhabalar, ben Serap. Ee, bu kanalda kendin yap videolarımı paylaşıyorum. Aslında böyle bir video çekmek aklımda yoktu. Ama bu illüstrasyonları çok beğeniyordum son zamanlarda. Ee, bir şeyler çizmek, bir şeyler karalamak, e, bir resmin kenarına bir not yazmak, e, otuzlu yaşlarımın bana getirdiği, sevdirdiği şeylerden biriydi. Ee, ben de bu nasıl yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüğümde, e, çünkü resim çizme veya karikatür yapma gibi bir yeteneğim yok açıkçası benim. Yani gerçekten hiç yok. Ee, ama ne yapabilirim diye düşündüğümde işte bu, e, hatta şöyle bir videom var, belki izlemişsinizdir, hobi edinmekle ilgili. Hobi edinmekte de son zamanlarda böyle bir hobi edinmek istediğimi söylemiştim. Ee, bununla ilgili e, bir nasıl kolay olabilir, resmi yeteneği olmayan kişiler ne yapabilir e, diye düşündüğümde böyle bir A dörde Ayvalık fotoğrafımızı, Ayvalık'taki tatilden e, çektirdiğimiz, tatilde çektirdiğimiz fotoğrafımızı koydum. E, onun çıktısını aldım. E, güzel anıları biriktirmek aslında buradaki amaç. Onları görüp hatırlamak. E, bir çadır tatiliydi bu. E, düzenli olarak artık çadır tatiline gidiyoruz. E, doğayla iç içe olmak çocuğuma, bana e, ve bize çok iyi geliyor. Biz insanoğlu çünkü doğaya ait, yeşile ait. E, betonların içinde artık kendimi çok iyi hissetmediğimi fark ediyorum. O anları hatırlamak için bu resmi seçtim. Bir A dörtten çıktı aldım. Arkasını gördüğünüz gibi karalayıp böyle üzerinden geçtim. Çok net çıkmadı. Üzerinden bir tur daha geçtim. Fotoğrafın orijinalini sağ tarafta bırakırım. Hatta Pinterest'te gördüğüm, beğendiğim şeyleri de bırakırım şimdi ekrana. Oradan bakabilirsiniz. Böyle üzerinden geçtikten sonra elimde benim akrilik boyalar vardı. Sulu boyayla da yaptım bunu. Yapılabilir. Bence çok daha kolay olur. Akrilik boya bir tık çalışması daha zor. Çok zor, zor kuruyor. Üst üste üst üste çalışamıyorsunuz. E, sulu boya öyle değil. Kağıt içinde kırtasiyeden en uygun fiyatlı kağıdı aldım açıkçası. Bazen her şeyi mükemmel yapma gibi bir böyle zorlamamız var. Hani kendimizi buna mecbur hissediyormuşuz gibi geliyor. Ama bazen de mükemmel olmayabilir. Elimizden gelen bu olabilir. Benim elimden gelen buydu. Çok iyi yaptım, harika yaptım gibi iddiam da olmadı. Ama o anımızı böyle kulağımda müzikle yaptım bunu. Biraz böyle hem o gün biraz zorlu bir gündü benim için. Sevdiğim şarkıları dinleyerek bunları çizebildim. Herkesin de yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu videoyu da o yüzden yayınladım. Yoksa bakın ben çok güzel illüstrasyon yaptım değil de ya bakın yapılabilir demek için yayınladım. Böyle anları paylaşın. Eğer çocuk, küçük çocuk bakıyorsanız, çocuğunuz küçükse onu uyuttuktan sonra, eğer çalışıyorsanız belki işten döndükten sonra veya üniversite öğrencisiyseniz odanıza çekildikten sonra böyle sevdiğiniz bir anı kolaylıkla böyle bir çerçeve içine dönüştürebilirsiniz. Çerçeve içinde bir hatıraya dönüştürebilirsiniz diye paylaşmak istedim açıkçası. Bu ben Hayatımın bu döneminde otuzlu yaşlarımın ortalarına doğru giderken sürekli şeyi sorgulamaya başlıyorum. Yani acaba ne kadar doğru yaşıyorum? Yani doğrudan kasıt ne kadar istediğim gibi yaşayabiliyorum? Ee, ne kadar kendime vakit ayırabiliyorum? Ne kadar aslında parayı bir araç olarak kullanabiliyorum? Amacım doğrultusunda değil de. Ee, geriye dönüp baktığımda birkaç yıl sonra ya ben de ne kadar çok yapmadığım şey var, ne kadar aklımda kalan şey var demek istemiyorum. Ee, bununla ilgili aslında bütün çabam, e, hayallerimi gerçekleştirmekle ilgili. Ee, onun için de çaba sarf etmem gerektiğini düşünüyorum. Ama bazen insanoğluyuz, çok yoruluyoruz. Yani ben de öyleyim. Çok yoruluyorum. E, dinlenmeyi kendime hak görmüyorum galiba ben. Yani keşke şunu da yapardım, onu da yapardım, bunu da yapardım demeye başlıyorum bu sefer. E, bu da beni çok yıpratıyor bir süre sonra. E, durup dinlenmeyi de bilmek gerekiyor. Yoruldum demeyi de bilmek gerekiyor. E, her şeyden biraz yapmak lazım galiba. Yani sizin mutlu eden şeylere odaklanmak lazım. Ee, bazen beyni boşaltmak lazım. Sadece televizyon karşısında oturmak, böylece <laughs> durmak lazım belki de bazen. Çünkü ne iyi geliyorsa bazen onu yapmak lazım diye düşünüyorum. Ee, onun dışında e, biraz sohbet videosu <laughs> gibi oldu. Ee, bu arada gördüğünüz gibi ben kürdanla küçük <laughs> ayrıntılar yaptım. Çünkü çok ince bir fırça yok bende. Ee, zor oluyor bu çok ince fırça olması ama çözüm üretilebiliyor. Bakın kürdanla batırdım. E, hatta bu benekleri de kürdanla yaptım. E, bu işlerle ilgilenmek, yani kendin yap işleriyle ilgilenmek bana böyle analitik düşünme yeteneği sağladı. Bunu çok fark ediyorum. Hani böyle aa olmadı bit, ay ne yapacağız falan deyip aa nasıl ne yapabilirim, bundan ne yapabilirim falan gibi bir kafaya dönüştüm bir süre sonra. Ee, burada ben sadece böyle saçlarında bir hani hmm, acaba dedim saçları çok iyi olmadı mı? Yani onda çok <laughs> yapacak bir şey yok. Anca bu kadar <laughs> oldu. Bazı yerlerini mesela saçlarındaki bazı yerlerini keçeli kalemle de yapabilirsiniz. İlla e, küçük alanlarda keçeli kalemle çalışmak daha rahat olacaktır. Arkada bir kapı var resimde. Resmi yine sağ tarafa koyacağım. Ben o kapıyı yapmadım. E, çünkü kapıdaki ayrıntılar benim gözümü çok korkuttu açıkçası. Direkt kahverengiye boyadım. Daha böyle doğanın içinde olan bir fotoğrafınızı seçerseniz çok daha rahat edersiniz de yeşiller, maviler artık hani ona göre rahat edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü daha kolay oluyor. Ee, böyle ucu fırçalı şeyler varmış, kalemler. İçine böyle boyayı dolduruyor musunuz? Onlarla falan çalışmak daha kolay olur sanki. Ama ekstra ekstra masrafa da girmeye gerek var mı bilmiyorum. Zaten ben hep oğlumun sulu boyayla yaptım. Bakın burada keçeli kalemle yaptım saçını. Ee, bundan öncekilerin hepsini Egemen'in sulu boyayla yapmıştım ben. Böyle kırtasiyeden aldığımız bir iki liralık bir şeydi. Ee, baktım gerçekten e, keyif alıyorum bu işten. Mesela şimdi kağıda para verdim bu sefer. Bir sonraki seferde de sulu boyaya <laughs> para vermeyi düşünüyorum.
E, çünkü e, parayı işte burada araç olarak, sevdiğim işlerdeki araç olarak kullanıyoruz burada. Hani para tamamen hayatınızın odak noktası olmaya başladığında işler sıkıntıya girmeye başlıyor bence. E, böyle keyifli vakit geçirmek için bir araç olarak düşünüyorum ben hep. E, bu arada e, kanala düzenli video da gelecek. E, artık hani bununla da ilgili böyle elimi taşın altına koydum. E, ışık kaynağı aldım mesela. Artık düzenli video atacağım kanala. E, beni e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum bu anlamda. E, onu da böyle yatak odasında aldığım papatyaların altına koydum. Ben çok beğendim. E, amatör ama güzel oldu bence. O anlarımızı hep hatırlatıyor bana. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.